Selam. Bugün sizlerle birlikte cinsiyet partisi yapıyoruz. Ve yeni bir çocuğumuz olacak. Oo canım, ben birazdan berbere gideceğim. Tamam hayatım, gidebilirsin. Ya anne, çok mutluyum. Ben de mutluyum kızım. O zaman anne, ben aşağı iniyorum. Şimdi buradayım ben. Ben biraz televizyon izleyeceğim. Tamam kızım. Yuppi. Şurada. Tamam. Ay canım, ben de birazdan berbere gideceğim. Tamam hayatım, gidersin. Ben de bu arada şey yapayım. Ben de berbere gideceğim hayatım. Tamam. O zaman benim makyaj malzemelerim nerede? Makyajımı yapayım hemen. Tamam. Canım, ben de berbere gidiyorum artık. Tamam canım, git. Hadi görüşürüz. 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 Tamam. Makyajımı da yapayım da. Tamam. Kapatalım. Hemen koyayım. Şimdi şunu sürelim. Oje var mı oje? Ay. Oje de sürelim. Ay bir elimde kamera. Şuraya bırakayım, çeksin o. Şöyle. Tamam. Ruj da sürelim. Tamamdır. Kamerayı alayım. Kızım ne yapıyorsun? Oturuyorum anne. Tamam, babam da berberden gelsin. Merhaba, ben saçımı kestirmeye gelmiştim. Tabii. Şuraya oturun hemen. Makas alayım. Hemen. Ay gözlüğüm düştü. Çık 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 çık. Tamam, oldu. Çok teşekkürler. Saç düzleştirici falan ister misiniz? Yok. Tamam. Hadi gelin. Yok. Tamam. Ödemeyi yapayım ben şöyle. Dudunt. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Geldim canım. Geldim canım. Hoş geldin hayatım. Hadi o zaman gidelim artık. Tamam canım. Hadi gel kızım.
Hadi gidelim. Tamam.
Ay biz de zaten yeşil alan kiralatmıştık. Orada güzel süslemeler var canım. Var canım değil mi? Yaptılar değil mi oranın süslemesini?
Evet yaptılar.
Ha, tamam, herkes gelecek. Bir oyun kurdum kanalına yani Lisalar, ondan sonra Aylalar, herkes gelecek yani, haber verdim.
Evet anne. Hadi gidelim.
Bakalım kız mı erkek mi?
İnşallah kız olur. Hadi gidelim artık canım. Tamam. Hadi gidelim canım. Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nancy, çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
İnşallah kız doğur.
Ay, senin adına çok seviniyorum Emily.
Evet anne.
Efendim kızım.
Kimden başlayacağız? Kimden başlayacağız?
Evet anne ama bir şey diyeceğim.
Ne?
Bahar'la Eylül yok. Ayla abla, Bahar'la Eylül nerede?
Bahar'la Eylül hasta oldu canım benim.
Ya <laughs> çok üzgünüm. Neyse, geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Anne, kimden başlayacağız?
Bilmiyorum ki kızım.
Bence ilk olarak anne ve babadan başlamalıyız.
Tamam.
Tamam. Kamerayı şöyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tahminleri alıyoruz. Şimdi
Şimdi ben çok güzel bir çocuk doğacağına eminim ve çok seveceğini beni eminim. O yüzden
ben babası olarak
erkek doğdu diyorum.
Oo! Ben de başından beri içimden hissettiğim şey kız diyorum. Tamamdır. Şimdi Emily'cim seni alalım bakalım kızım.
Tamam.
Evet.
Evet, şimdi ben abla. Şimdi ben abla olacağım ve annemler de o beşikte yatacak ve çok tatlı bir kardeşim olduğunu hissediyorum ve kız doğacak diyorum.
Oo, bravo Emily.
Ay kafam çıktı.
Tamamdır. O zaman şimdi biz devam edelim. Biz iki kişiyiz.
Tamam. Ve ben çok mutlu.
Ben bebeğin annesinin en yakın arkadaşlarından biri olarak bebeğin annesinin ve babasının bence içimden kız geliyor. Bakın zaten pembe çiçek taktım. Bence kız.
Oo! Evet, benim de çok sevimli bir kız olacağı için ve çok sevimli bir çocuk olacağı için içimden erkek doğacak geliyor.
Zaten üstümden de anlaşıldığı gibi. Evet. Şimdi sizi alalım o zaman. Lisa ve Alex.
Tamam.
Biz geçelim. Evet, ben bebeğin annesinin en yakın, annesinin ve babasının en yakın arkadaşı olarak bence içimden erkek geliyor. Ben erkek diyorum.
Evet, ben de çok sevimli bir çocuk doğacağı için ve çok güzel bir çocuk doğacağı için ve onu çok seveceğim. İçimden kız doğacak geliyor.
Üstümden de anlaşıldığı gibi bence kız. Bence erkek. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Nancy ve Linda da fikirlerini söylesinler. Tamam, söyleyelim. Şöyle koyalım bayrakları.
Şimdik.
Evet, ben geçiyorum. Ailenizin en saygı duyduğu çocuk olarak. <laughs> Nancy. Evet, ailemizin en saygı duyduğu çocuk. Doğacak bebek benim en yakın arkadaşlarımdan biri olacak. O yüzden bence ben kız doğacağını düşünüyorum ve kız diyorum.
Şimdi ben de sıra. Evet, benim çok sevdiğim bir kardeşim olacak ve çok güzel bir...
Yani kardeşim değil ama ona ablalık edeceğim. Yani o benim en yakın arkadaşlarımdan biri olacak.
Evet. Evet yani.
Ama ben de üstümden anlaşıldığı gibi kız hissediyorum.
Oo!
Evet. Şimdi arkadaşlar hepimiz çok heyecanlıyız biliyorsunuz. Bakalım kız mı olacak erkek mi olacak biz bilmiyoruz.
<laughs> Şimdi biz bilmiyoruz kız mı olacak erkek mi olacak. <laughs> O yüzden <laughs> ay bir gülme krizi aldı beni Nancy. Biz bilmediğimiz için, evet biz biliyoruz ama sadece ben biliyorum yani. Alex bilmiyor. Sadece ben biliyorum arkadaşlar. Çünkü sadece ben biliyorum. Yani ailede bir kişinin bilmesi iyi olur. Ama herkes anlamıştı büyük ihtimalle. Sen ne dedin ki hiç hatırlamıyorum. Aynen ya. Sen ne dedin Lisa? Anne biz hatırlamıyoruz ki. Şimdi neyse alalım sahneye canım, sen de gel. Emily'cim sen de gel kızım. Açıyoruz, hazır mısınız?
Açıyorum.
Herkes bir şöyle geçsin. Kızım sen öne gel. Tamam anne. Evet herkes bir şöyle geçsin. Tamam geçelim. Biz de geçiyoruz. <coughs>
Biz
Siz de geçin. Hazır mısınız?
hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3.
3.
Kız! Kız olacak, inanmıyorum. Aa, kız arkadaşımız, kız kankamız oluyor Linda. Evet. İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Ay çok güzel. Yuppi yuppi. Linda duydun mu Linda? Kız olacak. Demiştim. <laughs> Ay çok mutlu oldum. Ay inanmıyorum. Çok güzel. <laughs> Aa!
Aa!
Evet, çok güzel. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi kız olacak. Çok mutluyuz. <laughs> Hepimiz çok mutluyuz. Çok mutluyum ya. Çok mutluyum. Çok mutluyum. En çok ben istiyorum. Emile ben senden daha çok istiyordum kız olması. <laughs>
Ya.
Yuppi, kız oldu. Kız oldu.
Ben gidiyorum.
<laughs> Emily gel. <laughs> Çok çok mutlu oldum. O zaman ben de ailenin en saygı duyduğu çocuğu olarak bir şey çalmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Görüşürüz.